Eğer mülkiyeti anlamak istiyorsanız, sörf hakkında öğrenmeniz gereken birkaç şey vardır. Diyelim ki George, Sam ve Jill bir gün sörf yapmaya gitsin. Hepsi iyi arkadaşlar oldukları için kimse tüm iyi dalgaları kendine almak istemez. Sonuçta amaç herkesin sörf yaparken iyi zaman geçirmesidir. Bu yüzden ilk güzel dalga geldiğinde herkes bu dalganın kimin dalgası olduğunu görmek için birbirine bakar. Bunu yapana kadar ise o dalga geçip gider. Bu, sörf yapmak için iyi bir zaman değildir. George, Sam ve Jill'in ihtiyacı olan şey, dalgalar üzerinde sahiplik iddia etmek için bir yoldur. Bu şekilde herkes "Sıradaki dalga benim." diyebilir. Bu, bencil oldukları için değil, tam tersi bencil olmadıkları içindir. Asıl bencilce şey, bu sistemi hiçe sayıp itişe kakışa başlamaktır. İtiş kakış yerine barış isteyenlerin yapması gereken şey, hangi dalganın kimin olduğuna karar vermek için bir yol bulmaktır. Mülkiyet, diğer insanlara hayır diyebilme hakkıdır. Eğer bir akıllı telefonun varsa, diğer insanlar senin telefonunu kullanmak için senin iznini almak zorundadır. Ama senin kendi telefonunu kullanmak için diğerlerinin iznine ihtiyacın yoktur. Bu, mülkiyeti gerçekten çok bencil bir şey olarak gösterebilir. Ancak tam tersine, bencilliğin zıttıdır. Bu yüzden mülkiyet bir toplum için çok gereklidir. Her şeyden önce mülkiyet bizim daha yaratıcı olmamıza ve istediklerimizi yapmamıza olanak sağlar. İnsanlar o kaynakları geliştirmekten faydalanabilir ve o kaynakları daha değerli hale getirebilirler. Sonra birbirleriyle takas yaparak daha da fazla zenginlik yaratabilirler. İkinci olarak mülkiyet bencilliği ve açgözlülüğü frenler. İnsanların mülkiyet hakkı korunmadığında açgözlü insanların gelip herkesi yoldan itmesine olanak tanınır. Ancak güçlü bir mülkiyet sistemiyle açgözlü insanlara hayır diyebilirsin. Kaynaklara sahip olduklarında korunmasını da sağlar. İnsanlar hayır diyerek kaynaklarını kullanmak yerine hepsini tüketecek insanları durdurabilirler. Ayrıca yapmak istediğimiz çoğu şey bencil olmayan şeylerdir. Kim bilir? Belki de hayattaki en büyük amacınız bir şeyler vermektir. Mülkiyet sistemi sizin bu seçim hakkınızı da korur. Ve üçüncü olarak mülkiyet hepimize daha medeni olma ve eşitlik konusunda yardım eder. Mülkiyet bize kendimiz kullanacağımız şeyleri ayırma hakkı verir. Yani aslında mülkiyete saygı duymak, bağlı olduğumuz şeyleri kullanırken birbirimize saygı duymanın bir yoludur. Fakat mülkiyet korunmadığında genellikle en savunmasız, gücü ve siyasi bağlantısı olmayan insanlar en çok zarar görenlerdir. Daha fazla gücü olan başkaları onları topraklarından edebilir veya devlet desteği ya da kurtarma paketi adı altında paralarını toplayabilir. Eğer herkes için adalet istiyorsak mülkiyeti önemsemek zorundayız.